Birlikte Roblox çekiyoruz. Ee, daha map'e yeni girdim arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Aa, adam var. Hadi team olalım, team olalım.
Dur. Çık çık oradan.
Team olalım. Aa, aa, adamın map'ine girdim. Za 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 adamın base'ine girdim.
Alamazsın da. Kendi şeyimi kendi şeyimizi yapmamız lazım.
Arkadaşlar yanımda Abdullah var. Tamam sen sus oğlum, sen sus. Tamam, iyi ki bir indirmişsin oyunu. Arkadaşlar <laughs> adamın base'ine girdim.
Basman olalım.
Aa, bu ne lan?
Hulk olma Hulk. İğrenç o. Ben oldum.
Ben Hulk olacağım. Hulk'ı seviyorum ben.
Batman olabilirsin.
Basman değil o. Batman.
İşte. Olma Hulk.
Hulk olacağım.
Belki olur da. Olma.
Olayım mı?
Aa, onda tek kay kaya fırlatabiliyorsun, küçük de vuruyorsun. Başka bir şey yapamıyorum.
Tamam o zaman ben gidiyorum abi. Kolay gelsin. Selamun aleyküm.
Örümcek adamın en son şeyin...
Aa şu. Oğlum başka da base yok. Başka bir şey yok ki anasını.
Yo, Kaptan Amerika var.
Almışlar oğlum hepsini. Allah Allah. Süper. Bu ne?
Spiderman.
Spiderman. Benim. Aa kutu var. Kutu var. Alalım bunu. Al.
Ben de bulmak istiyorum. Bana da zaman ayırırsanız.
Gerçek Roblox bu. Ya, ya biri bende team olsun.
Ya kalkmış ya.
Team olun. Orada biri var. Iron, Iron Man, Iron Man alınmasın lütfen. Koş abi koş koş.
Alınmış.
Hadi var ya. Alınmayan bir şey olsun. Allah rızası için alınmayan bir şey olsun. Oğlum adam buraya bina dikmiş lan. Adam buraya bina dikmiş abi.
Yo, onlar gerçek değil. Ben ben
Biliyorum, merak etme. Oğlum halktan başka şey kalmamış ki, ben direkt halka gidiyorum o zaman.
ama çok kötü al.
Oğlum halktan başka bir şey kalmamış. Ben ne yapayım Allah Allah. Benim mi suçum? Allah Allah. Halktan başka bir şey kalmamış. Gir abi şuradan. Halkım abi. Halkım. Halkım abicim, adam olacak.
Daha paramız yok.
Kaç? Abi kırk bu ne ya? Bu nedir ya? Abi kırk ne ya?
Alamıyoruz, git. Şeye git. Heh, al şunu.
Abi on kaç istiyor?
Yeşil.
elli.
Sıfır istiyor, sıfır o.
Aa sıfırmış lan. Sıfırmış lan, görmedim. <laughs> Alırım.
İlk onunla başlayalım çünkü.
Aldım. O kaç?
O kaç?
yüz elli.
Kaç paramız var? Şimdi onlar gerçek para olacak.
Yok. Aa, ay. Ha, almam lazım.
Dur, daha alma.
Al parayı. Abi adam geliyor valla.
Adamın itemlarını alabiliriz.
Oo iyi o zaman ben adamın base'ine gidiyorum. Oo, adamın base'ine gidiyorum abi.
Kurtları var Iron Man'in.
Adamın base'ine gidiyorum abi. Base'ine gidiyorum abi. Base'ine gidiyorum. Base'ine koş. Koş.
Oha! Çok güzel item'ı var.
Kılıç.
Abi çok iyi. Abi! Ölme, öldüm, ölme, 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 ölme. Kaç, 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 kaç. Geliyor abi, geliyor abi, geliyor abi, geliyor abi, geliyor abi.
Onun üzerine git, alırsın.
Abi geliyor, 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 geliyor. Hayır, ölemem, ölemem, ölemem. Ölmek için çok gencim. Hani alıyordum lan?
Aa, şey, kırmızı şeyin yanına gitmen lazım.
Aa, ölüyordum abi. Gel oğlum, gel, gel. Ha, gel hadi, hadi gel. Hadi gel oğlum. Gel oğlum, öldün oğlum sen. Gebereceğim.
Sen geberme.
Kaç abi, kaç, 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 kaç.
Çabuk kaç.
Dur abi bunu al. Hop zıplarım abi, adam olacaksın. Bana mı artistlik yaptı. Aynen. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Öyle deme.
Ay, gel. Kestim mi lan? Aa kesmemişim.
Hayır.
Abi öleceksin. Ölmüyor ki adam. Adam ölümsüz.
Hayır, çok az canı kaldı.
Aa öleceksin. Öleceksin. Abi adamla V S atıyoruz resmen. Abi adam ölmüyor.
Vesat diyorsunuz.
Ölmüyor, ölmüyor. Adam ölümsüz. Ölümsüz şerefli.
Sen de ölümsün.
Abi öleceksin.
Kılıcı tam tutturamıyoruz. Oynuyor hep.
Abi, abi adam oynamasa bile ölmüyor ki. Kulu.
Öldü. Dur. Başka adamın eşyalarını alalım. Batman'ın.
Aynen abi. Aynen abi, gidip base'lere girmem lazım. Base'lerin, adamların base'lerine gireyim.
Spidey'e gir.
Hadi yok oğlum, Spidey kapısı.
Ya Batman boşalmış.
Abi.
Ama giremiyoruz.
Evet. Ben de biliyorum giremediğimi. Oğlum kim lan?
Spiderman'e gir.
Spidey. Spidey öleceksin Spidey.
Onun örümcek şeyleri var, minik şeyleri.
Oo Spidey, selamun aleyküm Spidey. Hulk team.
Item'ı var mı? O kapıdan almış.
Oğlum unuttum lan kapıyı, unuttum ya. Adam o kadar gelişmiş tabi kapıyı tabi alır.
Şey de alabiliriz.
Dur gidip gidip hemen adam base'inden tekrar alacağım oğlum o kılıcı.
Al, o da yapmış.
Kapıdan yapmış mı o?
Yapmış.
Şerefsiz.
Dur içeri girebilir miyim? Bir şey yapmayacağım de.
Dur şuradan dur.
Böyle yapılmıyor.
Abi uyuz oldum ya.
Spider-Man'in bir item'ı lazım. Oraya zıplamak için çok büyük zıp.
Abi ya uyuz oldum. Abi geldi işte, geldi.
Yanıyor.
Al işte. Ya abicim dur.
Biz de kendimize item alalım.
Dur. O kim? O kim? O kim? Guest. Dur. O kim lan? O kim?
Iron Man.
Dur. Team olalım yazacağım. Team olalım yazacağım.
Peşindeyken bence yazmak sıkıntı.
S dur. Iron.
Man.
Dur.
Oo, bir sürü paran olmuş. Git çabuk. Biz de kendimize alalım. Onu alabiliyorsun. Duvar o.
Dur. Alacağım mı?
Al şimdi halı çıkacak. O halının üzerinde parasını istiyor.
bin beş yüz. Ben, ben neyim? Halkım.
Şeyi büyütelim.
Of. Abi ya. Abi adam Iron Man. Biliyorum oğlum ben onu. Git. Gelme. Abi team olalım mı yazdım o kadar ya. Öldürecek abi.
Ben ipinden kopartıyorum.
Abi o kadar team olalım mı yazdım ya.
Kökünden gidiyor. Kökünden gidiyor da.
Abi team ya team ya team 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 team.
Bazen kopartıyorum bazen.
Abi çok şerefsiz lan. Iron Man çok şerefsizsin oğlum.
Ama Hulk, Hulk tek şey atıyor kaya.
Sen öleceksin oğlum, ben şuradan var ya.
Şey
Abi vurdu ya. Abi öleceğim abi öleceğim abi öleceğim abi. Ölmek için çok gencim.
öl zaten yine aynı yerde doğacak.
Olsun oğlum, gene paramız olacak. Oo iyi. Tamam abi. Para al. Para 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 para. Abi parayı al. Parayı al abi. Tamam. Abi zıpla burada zıpla. Para al.
Tamam şimdi şeyi büyütelim.
Para alacağım.
Bir şeyle olmuyor.
Bir dakika. Osman. Şimdi gidip ben bunu alacağım. Aldım. Şimdi. Sen gel oğlum. Sen gel. Neredesin?
O tek tek atıyor. Şaka yaptım. O tek atmıyor.
Nasıl? Şöyle mi vuruyor?
Bak sese bak.
Neredesin oğlum sen? Oğlum sen neredesin? Sen benim gözüme bir görük var ya.
Bak.
Bitirdim oğlum senin işini. Senin işini bitirdim. Seni aa base almışlar. Batman almışsınız ve sen öleceksin. West bilmem ne. West iki bin bir misin nesin ama öleceksin. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Şerefsizlik yapma.
Dur onunla birlik birlik olsana.
Lan yürü git lan. Adam beni kaç kere öldür. Aa oğlum. Team yazalım dur. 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 Team. Team olmaz bunlar.
Bir arkadaş benden ne istedi biliyor musun?
Abi şerefsiz öldürdü. Abi kılıcı düştü. Git al kılıcını al kılıcı al kılıcı al kılıcı al kılıcı al.
Dur ben şu gidip Quest'in e, parasını alacağım. Gidip e, Batman'in parasını alacağım abi. Ben öldüreceğim de bu arada Batman'i.
Sen bir şey diyeyim mi?
Hmm.
Ben ben o oyunu oynarken bir kere Spider-Man olmuştum. Adam benden item istiyordu. Ben de item'ını alıyordum. Birlikte item alıyorduk.
<laughs> Adamdan item alıyordum.
Evet, o da benden alıyordu.
Adamın parasını çaldım zo. Adamın parasını çalıyorum.
Pa- para çalmak yok.
Kim öldürdü beni? Şerefsiz.
Dur, Batman'in item'ı olmuş, alalım.
Boş ver. Boş ver abi. O beş bin istiyor. Abi ben gidip şeyimi büyüteceğim.
Şeyimizi büyütelim.
Aynen abi şunu e, şunu büyütem ya.
Aynen.
Hemen. Aa, alamıyorum.
Az paramız var.
Evet. Hadi abi al. Al abi. Al abi.
Aldın.
Al abi.
Kırmızı olunca alıyor.
Biliyorum. Ee, koş abi koş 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 koş. Heh. Şunu alabiliyoruz mu? Hayır. Aa, aldık lan. Mega Trooper. Ama alamıyoruz.
altı yüz istiyor.
Aa, o, bizim ne kadar var ki? Roblox parası nasıl alınıyor?
He, o oraya gidiyorsun, beş on T L yatırıyor, yatırıyorsun. Roblox.
Oha oğlum ben almam o zaman.
Ben büyüyünce alacağım. Niye biliyor musun? Gerçek hayat şeyi var onda. Böyle odun kesiyorsun.
Biliyorum. Iron Man gene geldi abi. Git oğlum. Git artık. Bak şerefsiz benim item'ımı aldı.
Sen şeyini alma. Aa, bu item kötü zaten.
Şerefsiz. Gel abi. Bak şerefsiz. Odunla mı kapışmak istiyorsun? Benim item'ım.
Tek atıyor.
Benden daha güzel kullanamazsın. Seni gidi salak.
Alabiliriz. Şeyimizi büyütebiliriz.
Al abi hemen. Direkt şunu alıp direkt şeyi büyüteceğim. Çünkü abi yetmiyor ya.
Aynen.
Mega Trooper alacağım. Yok abi almayacağım oğlum. Ben büyüyünce bu Roblox'a gerçek para yatırırım oğlum.
Bence.
Tamam o. Hadi.
Alırız.
Arkadaşlar ben daha demin Ninja şeyine girecektim. Onun videosunu çekecektim. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Gene mi geliyor? Al işte. Gel abi gel gel. Seni bir kere öldüreyim mi?
Bizim de şey yapmamız lazım, onun gibi kapı.
Bak al işte aldı gene salak. Gel abi.
Onun sahibi var, daha iyi kullanıyor.
Bununla mı kapış? Gel. Ana. Ana öldürdü lan. Olsun abi. Sen bana mı sataştın? Ben halkım abi. Halkım abi.
Ve item'ım yok.
Evet. Ben halkım ama item'ım yok.
Oha, aldığımız oldu.
Abi. Item'ı aldım, direkt öldürdü adam. Abi adam büyülenmiş. Item'ı aldım, adam direkt öldürdü ki. Abi öleceksin. Yeter.
Oh, vurdun.
Öleceksin oğlum. Oo, ben öldürdüm za gebertim salak. Salak seni. Seni gidi salak. Sen Hulk'a meydan okuyabileceğini mi sanıyorsun? Mal. Yazık. Mega Dropper'ı alamıyorum. Harika.
Kaç para alabiliyoruz.
Git alacağım abi. Ya şu Iron Man bana bulaşmasa var ya.
Biz dünyaları alacağız.
Aynen abi. Iron Man bana bulaşmasa. Adam ikide bir gelip bana bulaşıyor, Allah Allah. Birazdan videoyu bitireceğiz. <clears throat> Bitireceğiz arkadaşlar. Bak yine geldi ya. Abi siz savaşın abi. Savaş abi, savaş abi, savaş abi.
Videoyu durdurup biraz para katsak
Aynen abi ya. Şimdi arkadaşlar da abi zaten on üç dakika olmuş ya.
sıkılır.
Birazdan bitirsek mi videoyu?
Bence durduralım.
Evet. Abi bak şu adam çok şeref.
Kanalını kapatıyordu.
Ya sana ne ya benim YouTube kanalıma? Sana ne Allah Allah.
Her görüştüğümüzde bunu söylüyor.
Şu Quest'i öldüreceğim oğlum. Öldürdüm. Burada Hulk var. Sen kimsin?
Ama yanıyor.
Boş ver. Valla bana ne, konuşmayın Allah Allah. Salaklar var.
Ya zaten hiç kimse izlemiyor.
He, on abonem var. Heh, kimse izlemiyor.
O da akrabalar ve
Yo. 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 Merve bilip bilmeden konuşma.
Of, üç bin istiyor.
Onlar onlar şey yapmış o zaman. Abi ben direkt şey, şey mi yapsam?
iki bin, bir bin daha olsun üç bin oluyor.
Abi gerçek Roblox parası istiyor da sen gene benim item'ımı mı almaya geldin?